1984 yılında Nintendo tarafından piyasaya sürülen Duck Hunt, yani ördek avı oyununu bilmeyeniniz yoktur. Atari dönemine denk gelmiş neslin çoğunun oynadığı bu oyunu eminim çoğunuz hatırlamışsınızdır. İlk başlarda kolay olan oyun ilerledikçe ördekler hızlanıyordu ve vurulması bir o kadar da zorlaşıyordu. Asıl konumuz ise o ördekleri vurduğumuz tabanca. Tüplü bir televizyona doğrulttuğumuz o tabanca nasıl oluyor da hareketlerimizi algılıyordu? Küçükken benim gibi sizin de bu soruyu düşündüğünüzü varsayarak bugün geçmişimizde karanlık kalan bu soruyu aydınlatacağız. Bu tabancanın gerçek ismi NES Zapper, diğer bir adıyla Light Gun olarak da anılmakta. Bu cihaz günümüzde işaretleme cihazları kategorisinde yer alıyor. Hatta bu kategorinin ilk örnekleri arasında yer alıyor. Fakat günümüzdeki işaretleme cihazlarının aksine NES Zapper ekrana ışık göndermiyor. Sadece gelen ışığı fotodiyot sayesinde tanıyor. Peki NES Zapper nasıl çalışıyordu? Şimdi geldik asıl merak edilen kısma. Elinizdeki tabancayı ekrana doğrultup tetiği çektiğiniz zaman siz fark etmeseniz de ekran bir anlık siyaha dönüşüyor. Daha sonrasında ekran parça parça beyaza boyanıyor. Tabi bunların hepsi bir saniyeden daha kısa sürede gerçekleşiyor. Tabancayı doğrulttuğumuz bölüm beyaza boyandığında silahtaki diyotumuz ışığı algılıyor. Diyot makineye hedefi vurduğumuzu belirten bir işleve sahip olduğu için algıladığı ışık ile ekranın hangi kısmında olduğumuzu analiz ediyor. Daha sonrasında da nişanımız iyi ise ördekleri vuruyorduk. NES Zapper'ın bu sistemi sayesinde Duck Hunt oyununda oyunu sürekli kazanma şansına da sahiptik. Bunu daha önce duymamış olabilirsiniz. Fakat siyaha dönüşen ekrandaki küçük ışığı yakalamaya çalışmak yerine ampule tabancamızı doğrultup tetiğe bastığımızda oyundaki tüm ördekler anında ölüyordu. Bu bilgi artık hiçbirimiz için bir şey ifade etmiyor belki ama geçmişten kalan bir sorumuzu çözmemize yardımcı oluyor.
His name is RexFold, Morty, a YouTube channel. Why are people still not subscribing to this channel? RexFold, a YouTube channel to be subscribed, Morty.
I understand. Name is RexFold, RexFold. This is RexFold. I understand you. This is a YouTube channel.
Because his name is RexFold. 99% of incoming views come from unsubscribed viewers. Morty, keep this to yourself. Why haven't they subscribed yet? Get riggedy, riggedy, Rex!
Bu tarz videoların da gelmesini isterseniz yorumlarda belirtmeyi, beğenip abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.